Günaydın Tuğçe.
Günaydın Antakya. Kaan, bugün biraz farklı bir şey yapalım istiyorum. Senin için de uygunsa. Bazı sorularım var sana. Antakya'ya ilk defa ne zaman gitmiştin Kaan?
yetmiş dokuz seksen arası veya seksende on iki Eylül öncesi.
Neden gitmiştin?
O zaman masa tenisi e, oynuyordum ve Türkiye Şampiyonası vardı orada. Onun için gitmiştik. Siyah beyaz Antakya. Her şey siyah beyaz kalmıştı aklımda.
Siyah beyazdı o zaman. Neler mesela?
Asi, mekanlar, künefeciler.
Güzel bir yer miydi aklında kalan?
Çok ilginç bir yerdi. Güzel olup olmadığı konusundan tam emin değilim. Ona bakabildiğimi sanmıyorum. Çünkü orada sonuçta bir otelde kaldık bir hafta. Turnuva bir hafta kadar sürüyordu. Olaylı günlerdi o günler. <laughs> Antakya'daki bütün sağ sol kapasitesi de aa dışarıdan sağcılar ve solcular gelmiş diye <laughs> oralara üşüştükleri için epey olaylar olmuştu. O arada güzelliğine fazla takılamamış. Ama bu güzelliğine takılamama meselesi bende bakidir yani.
Sonra kaç defa gittin?
İki kez daha gittim. Zannediyorum iki kez. İki kezi hatırlıyorum çünkü. O yıllarda zannediyorum en son iki bin on iki iki bin on üç olsa gerek. O yıllarda e, benim işte bazı arkadaşlarım orada bir sürü kültür sanat faaliyeti yapıyorlar. Sergiler açıyorlar. Çok eğleniyorlar. Antakya'dan bir dönüşleri var. Aman sanki cennetten dönüyorlar falan gibi bir halleri var. Muhtemelen haklılar. Hepsinin aklında itibar gördüklerinin kanıtı olarak şehir kulübüne alınma <laughs> hikayeleri anlattılar bana. O yıllarda ben Odalar ve Borsalar Birliği'nin e, sınır kapıları modernizasyonunun danışmanlığını yapıyordum. dört yıl kadar sürdü o proje. Cilve Gözü sınır kapısı için oraya gelir giderdik. Yani iki kere de öyle geldim.
O zaman nasıl bir Antakya vardı?
Hiçbir fikrim yok. Sadece kravatlılar vardı. Protokol <laughs> vardı. Onun için son derece tatsız, zevksiz bir Antakya.
Antakya'yı pek göremedin diyebilir miyiz o gidişlerinde?
Kesinlikle diyebiliriz.
Peki sence Antakya'yı depremden önce görmüş olmak mı ya da görmemiş olmak mı daha zor?
Bilmiyorum. O yüzden daha önceden görmüş, orayı çok sevmiş, orada çok yaşamış, iyi zamanlar geçirmiş insanların sonradan gördüklerindeki hallerini gözümün önüne getiriyorum. Veya depremin ardından oraya gitmeye cesaret edemeyen insanların yaşadıklarından biraz buna cevap vermek lazım. Yani cevabım yok.
Peki depremden sonra çok defa gidip geldiğini biliyorum Antakya'ya. Sence Antakya nasıl bir yer?
Amiyane tabirle taş gibi insanların olduğu garip direnç mekanı gibi algıladım. Bütün orada karşılaştığım insanların gündelik telaş, hayhuy içinde, bu da hani İstanbul'da bir gündelik yaşamdan bahsetmiyoruz. Oradaki koşullar içinde gülebildiklerini, neşelenebildiklerini, hatta biz dışarıdan gelenleri neşelendirme, umut verme işlevini falan üstlendiklerine şahit oldum bir sürü zaman. Onun için Antakya nasıldır dediğinde bunun benim için daha insana özel, insana dair cevapları O insana dair olanlar bölümünde de hem e, hepsine selam olsun, hem e, çok sevdim, coşkulandım, çok güç aldım. İyi geldiler bana.
Çok iyi bir açıklama oldu. Bütün cevabımı aldım aslında. Yine de konuşmaya devam edelim biraz daha madem.
Evet, tamam. Tamam, nasıl istersen.
Avlu neyi ifade ediyor sana Antakya'da?
Avlu duyduğum bir şeyi ifade ediyor. Bir yaşam alanı, kalabalık ailelerin ya da komşuların bir arada yaşama alanı, misafirlerin davet edildiği bir alan. Hatta senin senden ve başkalarından da bildiğim kadarıyla sokaktan geçenler de avlu marifetiyle, kahve ve avlu marifetiyle avlanıp onlarla da yarenlik edilirmiş orada. Bu çok sıcak bir şey, çok, çok tatlı. Ben hiç avlulu ev görmedim.
Peki bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksenlerde ilk gittiğinde Asi Nehri'ni gördüğünden bahsettin. Depremden sonraki gidişlerinde nasıl bir Asi Nehri vardı?
Asi Nehri herhalde daha önceden takılmış bir isim diye düşünmüştüm. Çünkü tamamen çamur içinde bir yerdi. Benim bulunduğum o Asi Nehri'ne baktığım zamanlarda. Hep de imrenerek okudum, dinledim Asi Nehri ile ilgili hatıralarınızı, Antakyalıların, senin ve diğer herkesin.
Ama öyle bir Asi Nehri ile karşılaşmadın o zaman sen.
Hayır, karşılaşmadım.
Peki sen gittiğinde ev ya da mahalle ya da barınma dediğimiz mesele neye benziyordu?
Saydıklarına benzeyen hiçbir şey yoktu.
Hiçbir şey.
Hayır, yoktu. Bir kısım uzak yerlere de gittiğimde orada ev yaşamları, mahalle diyemem, öyle mahalle halini oluşturan sadece yan yana evlerden ibaret. Yani bir birlikte yaşam halinin kalmamış olduğundan hareketle sadece mahalle ve evler ilişkisinin olduğu yerler vardı tabii ki çok sayıda, ama özellikle Antakya merkezde evden filan geçelim, barınma konusu ki oradaki barınma konusu hani başını sokacak yerden ibaret bir şey aslında ki kaldı ki o günlerde öyle olmasından bağımsız olarak kanaatimce sonra bugün yüz binlerce kişinin yaşadığı o barınma alanı diye söylenen yerler de tam olarak başını sokacak yerler.
Pek barınma alanı da diyemeyiz galiba, değil mi bildiğimiz anlamıyla?
Hayır diyemeyiz. Bunu da şuna bile benzetebiliriz yani koşulları bakımından. Dağlarda bir yerde yürüyüş yapıyorsun ya da bir, bir şekilde oradan bir yol geçiriyorsun. Çok yağmur yağıyor. Sığınırsın ya bir mağaraya. Daha fazlası için övgü falan gelmiyor içimden oradaki niteliklere.
Hı hı. Peki sence geçen hafta da biraz konuştuğumuz gibi işte Antakya'da ulaşımın durumu demiştik. Daha önceki ulaşım sorunlarından ve deprem sonrası ulaşım sisteminden bahsetmiştik. Gözlemlerine göre Antakya'da ulaşım ne demek?
İki türlü cevaplamak lazım. Bir tanesi gözlemlerim ve gördüklerim içinde. E, ulaşım demeyi biraz yol, gidilebilir yol, yollardaki düzenlemeler, buna trafik kurallarını hatırlatanlar ya da akşamları yolun aydınlanmasını sağlamak gibi altyapı e, unsurlarını sayarsak aslında burada çok fazla konuşacak bir şey yok. Ama ulaşımın bir diğer tarafı, bunlardan çok beni ilgilendiren aslında ya da çok gözlediğim toplu ulaşım. Kişinin kartıyla, bir parasıyla neyse bir yerden bir yere, şehrin herhangi bir yerine bir organizasyonla taşınıyor olup olmadığı. Böyle bir şeye rastlamadım.
Fakat onun dışında biraz böyle başının çaresine bakmak gereken zamanlar oldu orada, oradan oraya gitmek için. Antakyalı olan, olmayan, oraya çalışmaya gelmiş her araba bir şekilde durdu ve aldı beni ve hiçbirisi de geçerken bırakmadı. Nereye gidiyorsun deyip hani gideceğim yeri öğrenip beni tam oraya kadar götürdüler. Bu yanıyla biraz böyle barış içinde çok pırıl pırıl cennet gibi bir tatil beldesindeki huzuru <laughs> anımsatıyordu.
Deprem sonrası Antakya'yı düşününce bu sıfatların orası için kullanılması inanılmaz değil mi bir taraftan da?
Deprem hep afetle, yıkımla, ölümle, yaralanmayla, sakat kalmayla, hüzünle, ayrılıkla filan anılması çok doğal. Ben tam olarak da Antakya nasıl bir kent dediğimde Antakya bunun dışı, ya bir dakika tamam bu oldu da şimdi biz bir de hayattayız ve yani hayattaysak kahvemizi de içeceğiz kardeş. Bu kararlılığın hemen ortaya çıktığı, birbirlerine şaka yapmanın ya da özel günlerini kutlama kararlılığının hemen oluştuğu bir yer.
Tam da orada kahve ya da süvari kahve ne demek Antakya'da?
Memnuniyetle maruz kaldığım üzere sınırsız, sonsuz, vesile bağımsız içilen şey <laughs> diyebilirim. Ya hiç anlamadım biliyor musun? Böyle bir her seferinde de benim kahveyi sevmemle başlayan kahveyi yapanın o kahveye has özellikleri anlatımında hiçbir şey kalmadı aklımda, beni bağışlasınlar anlatanlar.
Peki biraz benim Antakya'mın parçalarından bahsetmek istiyorum ve senin onlarla ilgili neler düşündüğünü soracağım aslında. Bir kısmını sordum hali hazırda. Benim için Antakya'da mevsimler birbirinden rahatlıkla ayrışan şeyler. Şu anda içinde bulunduğumuz ve bu kaydı yaptığımız İstanbul'da bütün mevsimler aynı bence. Bazen güneş var, bazen yağış var ve yağış olması zaten korkunç bir şey ve sonsuz trafik anlamına geliyor. Ama sanki neredeyse ağaçlar bile unutmuş gibi geliyor bana İstanbul'da mevsimlerin değişimini. Antakya'da da oldum olası mevsimlerin kendini ne kadar güzel gösterdiğini düşünmüşümdür. Senin farklı mevsimlerde gittiğini biliyorum Antakya'ya, geç, geride bıraktığımız bir sene boyunca.
Hı hı.
Mevsimler sana neyi çağrıştırıyor? Böyle farklılıklar gözlemledin mi?
Ya benim gözlem fukaralığıma vermeni öneririm. Sadece soğuk muydu, sıcak mıydıdan <laughs> ibaret bir mevsim algısı diyebilirim. Ama orada benim bu fukaralığımı bir yana bırakırsak orada biraz bunun tadını çıkaran arkadaşlarım var. İstanbul'dan, Ankara'dan, başka şehirlerden gidip hala orada olan ve kırk yılda bir tüm zincirlerini kırarak paylaştıkları Instagram postlarında doğadan ve o günkü halden, yağmurdan ayrı, güneşten ayrı, denizden ayrı, rüzgardan ayrı bahsettikleri postlara rastlıyorum. Keşke onlardan biri olaydım ama ben onlardan biri değilim.
Anladım. Ama arkadaşların onlarmış.
Evet, onlardan duymak güzel yani.
Kesinlikle.
Ee, peki Antakya'da hep e, bahsettiğimiz, öne çıkardığımız ya da bir şekilde Antakya'nın bütün deprem bölgesinden bir anlamda ayrışmasını ve biraz daha böyle öne çıkmasını getiren bir mesele var biliyorsun. Kültür mirası ya da kültürel miras ya da tarihi değerler. Bunlarla ilgili hiçbir gözlemin oldu mu Antakya'dayken?
Bu alanda çalışan ciddi kurumlara veya insanlara erişimim olabileceğini zanneden, düşünen bir kısım arkadaşlarım, şuranın da korunması için ne olur bir şeyler yapılmasını temin edin, onlara ilet dediler. Bunun dışında sadece izliyorum. Gözlemim hiç yok. Benim herhangi bir yapıyla ilgili bir gözlemim hiç olmadı.
Peki gözlemlerin neyle ilgiliydi daha çok?
Valla dönemlere bağlı olarak birincisi bir zaman, bir süre sonra o, o da ilginç bir e, durum. Bir, önce bir yapıları halini gözlüyorsun. O yapılar yoklardı yani, yıkıklardı, perişanlardı ve her biri ilk anlarda hepsi de özgün yıkılmış, özgün bir yıkım halinde öyle bir fotoğraf veriyor gibi dediğin şeyin sonra yüzlercesinin yol boyunca tekrar ettiğini görüyorsun.
Nasıldı onlar? Önce biraz onu açabilir miyiz?
Tahmin ediyorum ki fotoğrafçıların falan öyle bir derdi olsa gerek. Yani hiç malzeme yok aslında orada. Neredeyse hiç malzeme yok. Kanaatim bu yönde yani bunu da benim fotoğraf sanatı fukaralığıma vermeye talip olan varsa kabul edeceğim onu. İnsanlar benim için hep daha önde. İnsan halleri. İnsan halleri derken bir güzelleme peşinde değilim. İyisi, kötüsü, o an berbat durumda olanı ve onun içinde bulunduğu durum sebebiyle yapmak durumunda kaldığı, herkesin çok gergin olduğu zamanlarda herkesin bu yargıları cepten alıp hemen fırlatırcasına çok özensiz biçimde karşısındakini yargıladığından olur böyle şeyler diyen çelebi yaklaşımlara kadar hepsi o insan halleri güzel bir sergi gibiydi yani.
Buradan devamla dayanışma senin için ne ifade ediyor Kaan?
Ya dayanışma nefis bir şey. Bir kere çok temelde ilk olarak şunu hallediyor. Hepimizin en çok kendi dişi ağrır. Benim de dişim ağrıyor meselesinde eğer yarışmıyorsan onunla, bu sefer başkalarının da dişi ağrıyor öğrenmek, sen ne kullanıyorsun acaba ağrıyı geçirmek için diye soruyu çıkarıyor ortaya. Bu pek akıllıca olmayan örneği geçecek olursam, her şeyden önce yalnız olmadığına dair en belirgin ve hemen beliren, seni güçlendiren bir şey. Çünkü bir işleri, özellikle kişiyi aşan bir sürü meseleyi tek başına karşıladığını düşünmek, zannetmek ayrıca yıkıcı sonuçlar getiriyor. Ben bu derdimde yalnızım, bu üzüntümde yalnızım, bu başıma gelende yalnızım. Hayır, yalnız değilsin ve bunun için tek şey yan tarafta, yan taraftakiyle konuşmak. Konuşmaktan başlayan bir dayanışma. Bu kadar da geniş bir imkanı var dayanışma dediğimiz e, meselenin. E, dayanışmanın ortaya çıktığı haller Bizzat yaşamı çağıran şeyler. Neşeyi getiriyor, da, birlikteliği getiriyor, işbirliğini getiriyor, daha akıllı olmayı getiriyor, el vermeyi getiriyor. Sonra da e, buradan şeyler, neşe ve umut filizlenebiliyor. Dayanışmanın neredeyse kutsalımdır diyebilirim yani. Çok bir özelliğini daha söyleyebilirim. Bana çok iyi geliyor herhangi bir dayanışma işinin içinde olmak. Çok iyi geliyor ve herkese iyi geliyor. Yani bu dayanışma meselesini gerçekten <laughs> duyan, duymayan, bilen, bilmeyen, içinde olan, olmayan herkesin kendi kişisel terapisi <laughs> olarak bakabileceğini garanti ediyorum yani.
Dayanışmanın bir iyileştiriciliğinden bahsettin o zaman.
Evet, tamamen öyle.
Herkes için aslında.
Herkes için, tüm taraflar için eşit dağıtan, eşit meyve veren bir ağaç gibi.
Her yer için. Çok iyi. Peki, e, iyileşme. Yani Antakya'nın depremden sonra iyileşmesi diyoruz birkaç haftadır seninle. Bu neyi ifade ediyor senin için?
Ne olunca iyileşecek bilmiyorum ama iyileştiği zamana dair bir fotoğraf var gözümde. Dünkünden daha iyi bir günlük, gündelik hayat. Gündelik hayat çok değerli bileşenleri olan bir şey. Ne varsa var aslında orada yani. Sevinci, hüznü, her şeyi var orada. Ama öncekinden daha konforlu bir gündelik hayat benim için iyileştiğine dair bir e, fotoğrafı oluşturur.
Senin için öncesi deprem öncesi değil mi?
Evet.
Şimdi benim dikkatimi çeken bir şey oldu. Ee, aslında Antakya ile ilgili geçmişimiz neredeyse hiç benzemiyor. Senin Antakya'ya ilk gidişinde ben henüz dünyada yoktum öncelikle.
Hı hı.
O açıdan avantajlısın. Ondan sonra Antakya ile kurduğumuz ilişkide de ben biraz daha yoğun bir ilişkiyi tercih etmişim besbelli.
Hı hı.
Ve Antakya'yı depremden önce görmüş olmak mı yoksa görmemiş olmak mı daha acı verici bu deprem sonrasında? Onun cevabını ben de hala bilmiyorum. Seninkine hem çok benzeyen hem hiç benzemeyen sebeplerle. Biraz senin sözüne kulak verdiğinin arkadaşlarının pozisyonundayım orada. Ama beni çok şaşırtan bir şeyi görüyorum şimdi konuşurken. Biz bir şekilde bambaşka yollardan sanki aynı yerlere ulaşmışız gibi geliyor. Bir şekilde ne yazık ki altı Şubat yaşandı. Sonra yirmi Şubat yaşandı ve Hatay'da, Antakya'da, deprem bölgesinin tamamında çok büyük yıkımlar gerçekleşti. Çok büyük can kayıpları ve onun devamında birçok kayıp gerçekleşti. Her gün senin az önce öncesinden daha iyi olduğunda iyileşecek dediğin gündelik hayatın her gün nasıl da eksildiğini gördük aslında biz farklı bileşenleriyle.
Tabii. Tabii.
Şimdi öyle bir yere bakışımız, ikimizin aklındaki iyileşmiş Antakya tahayyülünün birbirine çok benzemesi bence çok güzel, çok ilgi çekici. Ve bir taraftan da bana Antakya'yı tek kelimeyle anlat desem büyük ihtimalle neşe derim. Bunun bu kadar benzer olması da bir taraftan Antakya'nın kendisini her durumda bir yandan geçmişe doğru yayılmış, işte on on bir senelik bir yakın geçmişte, bir taraftan da deprem sonrası bir yılda kendini aynı müthiş duyguyla temsil etmesi bambaşka iki insan için bana çok güçlü bir e, karakter gibi geliyor. Çok güçlü bir emare, geleceğe dair, umuda dair çok güçlü bir emare gibi geliyor. Şimdi aklında iyileşmenin yaklaşık olarak neye benzediğini anladım Antakya açısından. Peki nasıl olacak bu iyileşme? Kim yapacak bunu? Ya da kim yapmayacak?
Yani bunu yapacaklar ve burada rol oynayacaklar listesinde mesela kamu kurumlarının olmadığını görüyorum. Çok basit bir şey yani, böyle o kadar her şey çok buyurgan ve yasaklar, garip şeyler, meseleler, garip mevzuatların sürekli geliştirilerek içinden çıkılmaz hale gelmesi, insanların zaten kiracıların ya da şeyin fark etmez yani nerede yaşayacağıyla ilgili tüm kaygılarını depreştiren o kadar uygulamadan sonra gündelik hayatı kolaylaştırmayan ulaşım problemleri, yemek problemleri, beslenme problemleri, bütün bunların içinde bir akıl çıkacak da ya bu insanlar da insan ve onların hayatı biraz da güzelleşsin ya, normal hayata dönsünler ve böyle bir şeye tahayyül edilesi olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla cevabım bir budur. Bir de bu süreçte çoklukla şikayetten ibaret, serzenişten ibaret, faaliyetleri diyelim, bundan ibaret faaliyetleri, kamu faaliyeti, bir sivil toplum faaliyeti, bir platform faaliyeti veya kişisel faaliyeti olarak görenler pek işe yaramayacaklar. Dönüyoruz o zaman. Bunlar zaten aslında fiktif unsurlar. Ben de hep e, Antakyalılar, Hataylılar şeyi söyler ya, bir, bir, bir dert olmayın başımıza, biz iyileşeceğiz kendi kendimize derler ya. Hakikaten ona çok inanıyorum yani. Orada şıp diye böyle meseleyi e, tekrar gerçekliğe, gündelik yaşama döndürecek bir şey var. Kapasite var, niyet var ve bu hangi sosyoekonomik gruba dahil olduğundan filan da bağımsız şekilde var o. Antakya'nın iyileşmesi konusunda Antakyalılarla beraber olmak doğru bir şey. Onlarla konuşmak doğru bir şey. Onlarla beraber bir yolu aramak doğru bir şey. Ahkam kesmek her manada, hele uzaktan konuşulacak, uzaktakiler için yapılacak iş, işin mide bulandırıcı olduğunu uzaktan ahkam kesenlerin akıllarında tutmasında yarar var. Yani öyle hissediliyor, öyle yaşanıyor. Dolayısıyla Antakyalı mümkün olduğu kadar bir dayanışmaya buradan dönebiliriz. E, o dayanışmanın bir bacağı da Antakya'nın iyileşmesi için olmalıdır. Antakya kendisini iyileştirecek. Ona yardım edebiliyorsak da işte karınca kararınca lafı olmaz küçücük katkılar yapmak tamamdır yani.
Şimdi burada aklımdan başka bir şey geçiyor. Ee, sence bu iyileşme meselesinde, iyileşme sürecinde, şimdi konunun senin için Antakyalılar olduğunu anladık. Yani iyileşmenin yolu Antakyalılardan geçiyor ve biz uzaktakiler ancak destek olabiliriz.
Hı hı.
Eğer niyetimiz buysa. Peki burada e, bu süreçte e, bizim ilk haftadan beri seninle konuştuğumuz kadınların ayrışan bir rolü var mı sence?
Bu kadınların ayrışan rolünü giderek daha fazla idrak ediyorum. Sadece gerçekten bir bütün bu belayı başımıza saranların çoklukla erkekler olması, bir de e, kadınların her ne yapıyorlarsa bir kere şıkır şıkır, makyajsız, suni bir makyaj olmaksızın kendi güzellikleriyle ve kendi kararlılıklarıyla yapıyor olmaları ve çok çalışkan olmaları ve çok kararlı olmaları bir yeniden e, ayağa kalkmak, bir saçma sapan da olsa bir şekilde tanımlayacak olsak çok iyileştirici. O manada bir hani kadınlar mı erkekler mi falan diye düşünmem bile yani. Mümkünse kadınlarla ilgili her şeyi destekleyelim. Çünkü orada doğal bir kendiliğinden yola giriş var.
Şimdi yavaş yavaş bitireceğiz. Burada bir daha önce Antakya ile ilgili depremden sonra yazdığım bir yazıdan küçük bir kısmı okuyacağım. Ve senin buna dair bir düşünceni alarak da kapatmanı rica edeceğim bugünkü programı. E, tabii defalarca üzerine konuştuğumuz, düşündüğümüz, muhtemelen yalnız kaldığımızda da sıklıkla düşündüğümüz bir mesele var. Nasıl olacak? Nasıl iyileşecek? Bir taraftan da İstanbul'da yaşamaktayız. E, sen de ben de ve karşılaştığımız insanlar, Antakya'ya gidip geldiğimizi bilen insanlar bize farklı ortamlarda sürekli biz ne yapabiliriz diye soruyor. Ben de bu soruyla epey sıkıştırıldığım bir dönemde bir yazı yazmıştım. E, o yazıyı da şöyle bitirmiştim. Eğer Antakya'nın depremden sonra iyileşmesi için bir şey yapmak isterseniz, öncelikle gidip onu görebilirsiniz. Çünkü duyduğunuz, gördüğünüz gibi değil. Sonra bu hayatta ne yapmayı biliyorsanız, neye imkanınız varsa, destek olabilecek kimi tanıyorsanız ve ne yapmak istiyorsanız, emin olun orada hepsine ihtiyaç var. Senin bununla ilgili düşünceni merak ediyorum, kendi gözlemlerin ve deneyimin üzerinden.
Ya öncelikle şunu söyleyeyim. Aklı başında birisi bu cümlelerden sonra başka bir şey söylemez normalde ama sen galiba biraz biraz daha yönteme dair de bir şey söylüyorsun.
Israrcıyım diyelim. <laughs>
E, bu söylediğini tamamen doğru. Çünkü orada e, bu herhangi bir şeye karar verilecek bir durum değil. Yani oradaki durumu görmek lazım. Çünkü bir daha görülmeyecek bir şey. Yani bir insan hayatında bir daha öyle bir şey olmayacak. O insanların hayatında da olmayacak. Dolayısıyla ben ne yapabilirim sorusunun soranların gerçekten bu cevapla, senin verdiğin cevapla ilgilenmesini öneririm. Gerçekten oraya gidip bakması, şahit olması, görmesi.
Her şeyden önce yerinde görmesi çok değerli. Yerinde görmesi neden değerli? Biraz orada arka plana bakmamız lazım. Çünkü oraya gitmeden de bunu hissedebilirdi, görebilirdi ama bir yandan neredeyse herkes saray hayatına geçmiş durumda diye bağıran bir şey var, medya var. Dolayısıyla bir sürü kendi tarafından tutan, herkesin tuttuğu yerden Antakya'yı tarif ettiği bir şehir var orada. E, o şehir orada duruyor ama bir, yani hiçbirisi bir kişinin gidip orada kendisinin özgün gözlemi kadar değerli ve doğru olmayacak. Şimdi ne yapılmalı sorusu, nasıl olacak bu sorusunda ben Antakya'nın, Antakyalı kadınların senin bahsinden hareketle tam olarak burada dayanışmayla ilişkili bir yere oturacağını düşünüyorum. O da şu: Türkiye'de ciddi bir akıl, fikir, bilgi, donanım, mühendislik, tasarım kapasitesi var. Ve benim bugüne kadar tanıdığım bu alanlarda çalışan insanların genel olarak birisi için bir şey yapma eğilimleri zaten var. Yani hiçbir şey yapmasa e, sokaktaki evsizin üstüne battaniye de veriyor. Yani normal gündelik hayatında bu insanlar zaten bu faaliyetlerin içindeler. Bu insanların Antakya ile ve Antakyalı kadınlarla dayanışmasını örgütlemek iyi bir yol olabilir. Yani bunu örgütlemeye kim nasıl talip olur bilmiyorum ama e, oradaki pek çok üretim alanında üretime dair tüm süreçlerin iyileştirilmesi, verimliliğin arttırılması, malzemelerin geliştirilmesi, bunun için yeni tasarımlar yapılması. Bu insan kaynağı var ve benim ilk zamanlardan edindiğim tecrübe de şunu diyor. Aslında birilerinin, ola ki bu kamu olsa iyi olurdu ama geçiyorum onu, sivil toplum olsa çok iyi olurdu ama onu da geçmek zorundayım. Birilerinin buna dair bir birikimi bu kapasiteye sunmaları iyi olurdu. Örneğin orada şu ihtiyaç var. Spesifik olarak şu ihtiyaç var. Şu alanın geliştirilmesi, üretimin verimli hale getirilmesi. Hayır, buradaki işte e, ürünlerin e, raf ömrünün uzatılması ile ilgili teknolojiler. Hayır, öbürü işte bunun daha iyi sunulması, daha yüksek e, katma değerle satılabilmesi, bunun devam ettirilebilmesi. Sadece hani ürün mal alım satımı değil, anlayışlar bakımından da böyle e, Antakya'yı, Hatay'ı ta uzaktaki bir tarım tedarikçisi veya işte tedarikçi bir unsurdan çıkarıp veya ya orada deprem oldu, bir sürü yerelde üretim yapılıyor, hadi artık salçamızı oradan alalımdan ibaret olmayan daha sistematik, sistemin kendisine yönelik iyileştirmeleri barındıran bir dayanışma kurulsa ne kadar iyi olur.
Teşekkürler Kaan.